Peki abi siz ne düşünüyorsunuz? Neden Erdoğan diyelim önce size?
Neden Erdoğan? Ben otuz beş senedir İstanbul'da yaşıyorum.
Evet.
Tayyip Erdoğan'ın belediye başkanlık döneminde çok iyi biliyorum. Ondan önceki belediyeleri de çok iyi biliyorum. Ya şu Haliç'te biz nefes alamıyorduk. En azından basit bir örneğini veriyorum sana. Yani o dönemden bu döneme kadar en azından İstanbul'u Avrupa'ya bir şehre çevirdi. Ve bir dünya lideri, İslam aleminin bütün herkesin şu an umudu oldu. Allah'ın izniyle diyorum. Yani iki bin yirmi üçte bu hedefe ulaşılacak. Bugün Gazze'de yaşanan olaylar Türkiye'nin, yani İslam ülkelerinin lidersizliğinden, başsızlığından kaynaklanan bir, bir sorun yaşıyoruz.
Erdoğan o koltuğa mı talip acaba sizce de?
Yani inşallah diyoruz. Ben e, talip olduğunu olmadığını bilemiyorum ama inşallah, yani ümmet başsız şu an. Bütün insanlar, bütün İslam alemi şu an Tayyip'e.
Ekmeleddin seçilse yapmaz mı sizce?
Ya o adam iki cümleyi kuramayan insana ben Cumhurbaşkanlığı teslim edeceğim ya. İki cümleyi kuramıyor. Ben bu insana Cumhurbaşkanlığı mı teslim edeceğim?
O zaman Erdoğan iki bin on bir seçimlerinde anayasa değişikliği sözü vermişti hatırlayacağınız üzere.
Evet.
Nereden baksanız şimdi seneye dolacak süre, hükümetin süresi.
Evet.
iki bin on beşte bir daha seçimler var. Yani henüz öyle bir çalışma göremiyoruz. Bunu neye bağlıyorsunuz siz?
Yani zamana bağlıyorum yine. Bu e, bir yerel seçimler oldu biliyorsun, işte Cumhurbaşkanı seçimleri e, şimdi oluyor. Ben onu e, tabii diğer muhalif e, partiler tarafından engellendiğini e, biliyorum.
Kavgalar yaşandı. dört artı dört döneminde özellikle.
Tabii yani, ama bunun ben e, önümüzdeki e, genel seçimlerde bunun ben aşılacağına inanıyorum.
Peki inşallah, teşekkür ediyoruz yanınıza.
Maneviyata açılan kapınız. UMRE T V.